Çekin, çekin. Selamünaleyküm. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Allah şifa versin. Rabbim yar yardımcınız olsun. İyisiniz maşallah. İyi gördüm sizi. Gül görünüyor mu? Size bir gül takdim edelim şöyle. Allah şifa versin. Allah şifa versin. İnşallah, inşallah. Cenab-ı Hak sağlık, afiyet içerisinde nasip eylesin. Sağlığınız inşallah en kısa zamanda sağlığınıza kavuşursunuz. Birlikte Arafat'a çıkacağız inşallah. İnşallah. Allah şifa versin, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Allah şifa versin, Allah şifa versin. Cenab-ı Hak yar yardımcınız olsun inşallah. Allah şifa versin, Allah şifa versin. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Hacı abi. Allah şifa versin. Hoş bulduk. İyisiniz maşallah.
Çok şükür hamdolsun.
Maşallah ne güzel. Sizi ziyaret etmek istedik. Şöyle bir gül verelim.
Çok teşekkür ederim.
Allah şifa versin ablacığım. Allah şifa versin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İnşallah en kısa zamanda sağlığınıza kavuşursunuz.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gel.
Geçmiş olsun.
Kalkamıyorum. Kusura bakmayın.
Geçmiş olsun. Estağfurullah, estağfurullah.
Hoş geldin.
Geçmiş olsun.
Şimdi yattım ben.
Biz size geçmiş olsun demek için geldik.
Çok teşekkür ederim.
Bir de gül verelim şöyle size.
Allah bin kere razı olsun.
Amin, amin.
Ben bak şimdi yattım.
Öyle mi?
Bu hastaneyi ne güzel yapmışsınız ya.
Ya Allah devletimize zeval vermesin, devletimizin büyüklüğü.
Astım sıkıştı.
Allah şifa versin. Geçmiş olsun.
Ben sizi gördüm de oldum. Sağ olasın.
Allah şifa versin.
Cümlemize hocam.
Allah kabul etsin.
Cümlemizden.
Allah kabul etsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ olun. Buyurun. Siz de hastalarımıza hizmet ediyorsunuz. Buyurun. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet. Allah sizden razı olsun. Allah razı olsun.
Ya hocam burada da
Buyurun. Evet. Tabii doktorumuza da öyle. <clears throat> Değerli basın mensupları, kıymetli kardeşlerim. Öncelikle 2024 yılı haccı hepimiz için, milletimiz için, İslam dünyası için hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Arafat'a çıkmak, vakfemizi yapmak ve haccımızı tamamlamak nasip olur. Bugün burada Türk Hastanesi'ndeyiz. 85 bin hacımızın, hacı adayımızın ve inşallah hacı olduktan sonra da burada tedavi gördükleri, sağlık hizmeti aldıkları hastanedeyiz. Mekke Hastanesi'ndeyiz.
Mekke hastanemizde hacılarımıza elimizden geldiği kadar 500 civarında, 450 kadar Medine ile beraber 500'ün üzerinde doktorumuz, hemşiremiz, hasta bakıcımız, personelimizle hizmet etmeye gayret ediyoruz. Hakikaten neredeyse tam teşekküllü bir hastane gibi. Devletimiz büyük elhamdülillah. Devletimizin büyüklüğünü burada da göstermiş oluyoruz. Biz şuna inanıyoruz. Vatandaşlarımıza, hacılarımıza her alanda en iyi hizmeti vermeye gayret ediyoruz. Burada da bu hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Burası C tipi 1 ve 2. basamak düzeyinde bir hastane. 110 yatağımız var. 20 branşta hizmet sunuyoruz. Acil 24 saat çalışan acilimiz, acil gözlemimiz var. Poliklinik hizmetlerinden başka yukarıda da bir de diş doktorlarımız var. Tabii diş hizmetimizi de veriyoruz. O da çok kıymetli, özellikle yurt dışında. Bir de tabii bu sene bazı yeniliklerimiz oldu. Mesela çocuk polikliniği açtık. Çocuk hacılarımızı artık muayene ediyoruz. Allah şifa versin tabii. Bunun dışında yoğun bakım hizmetimizi daha da kalitesini artırmak için 2 tane yoğun bakım uzmanımızı aldık bu sene. Bir de çölyak hastalarımız için diyet yemeği çıkartıyoruz. Bu hastalarımız için gerçekten glutensiz diyet çok önemli. Küçücük dozda bile bir gluten alsalar ki bu buğday proteinidir, bir anda şikayetleri çok artar. Onun için Aydınlat ekibimiz de mutfağını ona uygun hazırladı ve burada yapılan diyetlerimiz ki şu an 12 artı 1 kişi, yani 13 kişiye otellerinde sıcak bir yemek sunuyoruz.
Aynı yap.
Bu diyeti sunuyoruz. Tam otomasyon sistemi kullanıyoruz şu an. Aynı Türkiye'de olduğu gibi ve e-nabızla entegre vaziyetteyiz. Bu demektir ki oradaki bilgileri buradan görebiliyoruz. Buradaki bilgileri de oraya aktarabiliyoruz. Böylelikle hastalarımıza geçmişlerini daha iyi öğrendiğimiz için bilgilerini daha iyi bir hizmet veriyoruz. Tanı ve tedavide artı gereksiz tetkikler istenmiyor. Ve buradaki tabii iyi tarafı da buradan oraya buradaki sonuçlarının gitmesi, tanılarının gitmesi de oradaki takiplerinin de daha iyi yapılmasını sağlayacak. Orada Arafat'ta Sahra Hastanemiz var. Buradaki hastane zaten bizim buradaki hastanemizin en büyük farkı bu hastaneyi olduğu gibi oraya taşıyoruz. Hem de şeyleri, araçları gereçleriyle, oksijen tüpleriyle hep beraber oraya taşıyoruz. Oradaki vakfemizden sonra izin verilen saatten sonra da bu hastalarımızı tekrar hastaneye getiriyoruz. Böyle bir hizmetimiz var. Ayrıca Müzdelife'de de bir sağlık merkezimiz var. O da geçiş sırasındaki rahatsızlanan hastalarımıza hem tıbbi hizmet hem de lojistik destek sağlıyor.
En çok ne şikayetiyle geliyor?